Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kayseri Kocasinan'dan. Kocasinan'da yeni sanayi sitesindeyiz ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Berkay Otomotiv'e konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Zafer Daş bulunmakta. Uzun yıllar bu sektörde hizmet veren ve son on yılın özellikle işletmeci olarak verdiği kaliteli hizmetlerle bölgede şu an sektöre yön veren bir işletmecilik yapmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektöre olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Zafer Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun temponun içerisinde bizlere ayırdığınız zaman ve değerli bilgileriniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Özellikle Kocasinan'dayız. Kocasinan yeni sanayi sitesinin içerisindeyiz ve burada en fazla ilgi gören dükkanlardan biri olarak özellikle işletmede hizmet vermektesiniz.
Evet.
Başarılı hizmetlerinizle herkes tarafından bilinen, tanınan iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız.
Evet.
Burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve ürün yelpazeniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım.
Evet.
Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Zafer Daş kimdir? Sektöre girişinizde zaman ve nasıl başladı efendim?
Şimdi Zafer Daş ismim. bin dokuz yüz seksen Sivas doğumluyum. Kayseri'de bu sektörde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Sektöre giriş tarihimiz bin dokuz yüz doksan yılı. iki bin yedi yılı itibariyle de tamamen kendi işimizi yaparak bu işe devam ediyoruz.
doksan yılı, on yedi yıldır bu sektörün içerisindesiniz.
yirmi yedi.
Bunun yedi yıllık bölümünde özellikle çıraklık, kalfalık, ustalık aşamaları ve son on yılı da işletmeci olarak hizmetleriniz devam etmekte.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler verelim izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmektesiniz?
Toplam iki yüz elli metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz.
iki yüz elli metrede sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı efendim yedi profesyonel, uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş bir kadroyla burada hizmetlerinizi yürütmektesiniz.
yedi kişi var, yedi elemanımız var. Evet. Tabii ki.
Size gelen konuklar, talepler nerelerden gelmekte ve bu hizmet hangi noktalara ulaşabiliyor efendim?
Kayseri içi ve İç Anadolu bölgesi civarı e, birçok ilden misafirlerimiz geliyor.
Sadece Kayseri ile sınırlı değil.
Sadece Kayseri ile sınırlı değil tabii ki.
Çevre il ve ilçelerden, zaman zaman Türkiye'nin birçok noktasından da gelen araçlar var.
Tabii ki.
Özellikle biraz sonra bahsedeceğimiz bu özelliğinizden kaynaklı olarak da biraz evvel de söylediğim gibi Türkiye'nin birçok noktasından araç gelebiliyor size.
Aynen.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım. Size gelen konuklarımız sizden ne tür hizmetler almakta?
Bize gelen konuklarımız araçlarının motor olsun, mekanik olsun, e, elektronik aksamları olsun. Yani genel olarak bütün e, araçlarındaki problemleri e, burada giderebiliyorlar tabii ki.
Buradan giderebilecek, buradan giderebilecek hizmeti almaktalar. Tabii ki sizin bunun yanı sıra hem spor amaçlı hem de sosyalleştiğiniz bir çalışmanız da var ki o da bir özel bir bölüm.
Tabii.
Onunla da ilgili araçlar size çok miktarda gelmekte.
Tabii ki. Ondaki araçlar da e, Türkiye genelinde birçok ilden geliyor tabii ki. Kayseri içerisinden geldiği gibi dışarıdaki illerden de birçok yerden araçlar geliyor. Offroad araçlarımız. E, bu araçlarımızın bütün özel donanımları, offroad donanımları, motor modifiyeleri tamamen bütün hepsine hizmet veriyoruz.
Sizin, şimdi siz özellikle buna profesyonel olarak katılan bir yarışmacısınız. Aynı zamanda ve özellikle bu servisin içinden, bu işin içinden gelen biri de olarak onlara bu konuda da hizmet verebiliyorsunuz.
Tabii.
Türkiye'nin birçok noktasından biraz evvel de söylediğiniz gibi özellikle arkadaşlarımız size bu konuda sizden yardım almak adına gelebiliyor.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledik, Türkiye'nin birçok noktasında hizmet veriyoruz.
Tabii ki.
Bizi izleyen değerli izleyicilerimizden yine böyle bir talep gelirse size nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler efendim?
Evet. Bize w w w nokta berkay otomotiv nokta com nokta t r'den rahatlıkla ulaşabilirler.
Yine telefon numaralarınız var.
Veya sıfır beş yüz otuz iki dört yüz yedi altmış üç yirmi iki nolu telefondan da ulaşabilirler.
Bir de sabit numaranız var. İzin verirseniz paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimize.
Tabii.
sıfır üç yüz elli iki alan koduyla üç yüz otuz bir otuz altı otuz beş nolu telefondan da bir talep gelmesi durumunda kendilerine hizmet verebileceğiz.
Tabii ki.
Özellikle verdiğimiz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere de sosyal medya sayfalarından sizlere ulaştıklarında değerli izleyicilerimiz görebilecekler.
Tabii ki görebilirler.
Şimdi burada verilen hizmetlerle biraz evvel de söyledik. Bölgenin, belki Kayseri'nin en iyilerinden birisiniz bu sektörde. Bu sektöre artık yön veren bir işletmecilik yapmaktasınız fakat yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletmeci de var. Evet. Özellikle müşterilerin ısrarla sizleri tercih etmesi, Berkay Otomotiv'e gelme sebepleri size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran özellikler nedir efendim?
Bize göre e, bizi tercih etmelerinin sebebi ilk önce dürüstlüğümüz. Yani dürüst bir işletmeci olarak e, bizi tercih ederler. İkincisi e, yapılan işlerde kaliteden dolayı bizi tercih ederler. Ve e, sektörde en iyilerden biri olarak hani e, geçmiş yıllardaki tecrübeden, evet, tecrübe ve başarıdan dolayı da bizi tercih ediyorlar.
Geçmiş yıllardaki tecrübeleriniz ve başarılarınız sizi tercih ederler.
Evet.
Şimdi biraz evvel de söyledik. Özellikle taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen hizmetin ve ürünün arkasında durma özellikleriniz, dürüst çalışmalarınız ve geçmişteki başarılarınız sizi bugün tercih etme sebepleri diyebiliriz.
Tabii ki. Evet. Tabii ki.
Ama ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Evet, bugün sektöre yön veriyoruz. Önümüzdeki yıllar sizleri nerelerde göreceğiz? Zafer Daş ya da işletmesi Berkay Otomotiv neler yapıyor olacak efendim?
Önümüzdeki yıllarda inşallah e, daha büyük bir iş yeri ve e, daha çok eleman sayısıyla kapasite artırarak müşterilerimize daha iyi hizmet vermek e, hedefimiz olacaktır inşallah.
Yani da, zaman içerisinde kurumsallaşmak, daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var ama gördüğüm kadarıyla bugünkü vermiş olduğumuz hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz.
Tabii ki. Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi biraz evvel söyledik, en iyiyiz ve sizi en iyi yapan özelliklerin içinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti.
Tabii ki.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden bu konuda hizmet alan ve halihazırda da almaya devam eden birçok değerli müşterileriniz de var.
Tabii ki.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü de oluşturuyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Müşterilerimize çok çok teşekkür ederiz. Bizleri tercih ettikleri için ve sürekli bize gelip işlerimize hız verdikleri için çok çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte olursunuz. Onlar artık sizin büyük aileniz diyebiliriz.
Tabii ki.
Bu birlikteliğiniz uzun yıllar daha devam etsin bizlerin dileği de.
İnşallah.
Efendim oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle çalıştığınızı görüyorum. Genelde ürünler nereden temin edilir? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Genelde ürünlerimiz birçoğu yurt dışı firmalarından orijinal yedek parçalarla temin ediliyor.
Orijinal parçalar.
Hani bunları alırken de O E M armaları olmasına, yani orijinal armaları, armaları olmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bunun haricinde tabii ki kesinlikle marka ve modelde e, orijinal olmasına dikkat edilecek.
Mutlaka. Efendim bizlere ayırdığınız zaman için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. İzin verirseniz ben sizleri son olarak sizden ayrılmadan önce sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize de küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Başarılarınız daim olsun. Dediğim gibi çok yoğun bir tempo içerisindesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum efendim.
Çok teşekkürler.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Kayseri Kocasinan ve sektörünün en iyisi Berkay Otomotiv'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.